Merhabalar. Bugün AGROWORK International olarak tarımın nabzını yoklayacağız. Beni takip edin. Evet, öncelikle merhabalar. Çok kısa bir sorumuz vardı. Çiftçilerimiz toprağın nasıl olmasını ister?
Çiftçilerimiz toprağının azotça, fosfor ve potasyum organik madde içerikli besinlerle zengin olmasını ister.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi de ziraat mühendislerinin fikirlerini almaya gidiyoruz. Evet, merhabalar. Ee, şimdi yanımda sevgili meslektaşım Selim Bey burada. Selim Bey, size bir sorum olacaktı. Bizler, yani ziraat mühendisleri, çiftçilerimize nasıl destek olabiliriz?
Çiftçilerimize tohum seçimi, ilaçlama programı ve gübreleme programları olarak destek olabiliriz. Yani e, bitkinin sorunlarını veya problemlerini veya arazide yaşanan sıkıntıları çözmek adına yardımcı oluyoruz, çözüm ortağı oluyoruz onlara.
Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi de yanımda sevgili büyüğüm, değerli meslektaşım Veli Bey var. Toprağımızın sağlıklı olduğunu nasıl anlarız?
Hmm, Öncelikle emek vermemiz gerekiyor. Analize göre güzel bir gübreleme programı yapılması gerekiyor. Ee, analizdeki e, sonuçlara göre de e, gübreleme programı yapılarak toprağın verimliliğini arttırabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, son olarak da tanıdık bir yüz olan e, AGROWORK International'ın satış müdürü Özcan Bey ile görüşeceğiz. Evet, merhabalar Özcan Bey.
Merhaba Salih Bey.
Ee, size çok kısa bir sorum vardı.
Tabii.
Ülkemizde gül, gübre kullanımını doğru buluyor musunuz? Çiftçimiz bu konuda yeterli bilinçliliği sağladığını düşünüyor musunuz?
Gübreleme programımız ülkemiz genelinde yıllara göre orantılı olarak artıyor. Şu son senelerde daha sık karşılaşıyoruz artık gübreleme programlarıyla. Daha sonraki senelerde de daha iyi noktalara geleceğimizi düşünüyoruz gübreleme konusunda. E, topraklar hepimizin, çiftçiler olarak ne kadar e, sürdürülebilir bir tarım ve ekonomiye değer katarsa çiftçilerimiz, biz de o kadar gelişmiş bir ülke yolunda ilerleriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, sorularımıza devam ediyoruz. Peki, sen ne istiyorsun? Bugün Konya Kadınhanı Atlantı Mahallesi'nde tarımın nabzını tuttuk. Gerek çiftçilerimiz, gerek ziraat mühendislerimiz, gerek Adilon bayimiz yönelttiğimiz soruları cevapladı. Şimdi bu sorulara sizlerin de cevaplarını merak ediyoruz. Yorumlarda buluşalım.